Selam verirsin alınmaz da mahcup hissedersin ya, yeşili aynı, mavisi aynı olsa da yürüdüğün yollar olur sana yabancı. Prangaları takılır kahrın omuz başlarına. Ne sevincin sevinç, ne derdin dert. Ayrılık imtihanıyla hep sınıfta kalmaktır memleket sevdası. Bir dikili ağacının rüyalarında koşturduğun yuvan olduğu, yırtarak gülüşlerinle zamanı çocukluğunu sakladığın yerdir memleket sevdası. Yüreğinle teslim olduğun değil, uçurtmalar sahibi özgürlüğün teslim aldığı yüreğindir memleket sevdası. İçimizden kuşlar göçerken satır aralarında, çiçek kokuları ulayarak gönderdiğimiz o ucu yanık kağıtta umudun yarınını beklemektir memleket sevdası. Oy memleket! Sen saçımın akında gizlenen ana kucağı şefkati, alın çizgilerimden okunan hasretin baba ocağı sen. Sen sevdamın göç yolları, sen sevgimin durağı. Oy memleket, memleketim.